İkra ne yapıyorsun? <laughs> Sıcak olmuş. Oo, dikkat et. Beyza elektrik çarptı İkra'ya. Güneş vurmuş vurmuş orayı. İkra sen de biraz otur sallan. Hadi. Sonra dönme dolaba binelim.
Tamam.
Kim binecek dönme dolaba? Otur hadi.
Anne baba sana.
Tamam otur, ben seni birazdan bak orada dönme dolap. Bak çocuk biniyor tek başına. Beyza seni çok hızlı sallayacağım. Korkma, tamam mı? Nono seni yavaş mı sallayayım? Hızlı mı? Kim korkarsa kaybedecek, tamam mı? Pes ederseniz. Daha sallamadım. Daha bu bir. Araba çok yavaş gidiyor. İkiye geçtim şimdi. Ha, ikinci hızdayım. Nono'ya bakayım bakayım boynunu eğiyor. Nono biraz korkmuş. Üçe geçtim şimdi. Üç. Beyza bu üçe geçtim. Bak korktu Beyza da üçte korktu daha. Ona daha çok var. Bu da dört. Dördüncü hızdayım ha. Beyza bu dördüncü hız. Altıncı hıza geldim. Beyza neyi unuttum ben? He? Kaçtı? Evet doğru, ben yanlış oldu. Beşteyim ben. Nono öyle yapma, kafa üstü düşersin. Düzgün dur. Gülüyor mu lan sen yoksa? Beyza sen kendin mi sallanıyorsun? Bakayım ayağını mı şey yapıyorsun? Tamam sallanma, baba sallayacak. Şimdi 8'e geçtim. Al sana 8'i sallıyorum iki defa. Dik dur, dik dur. Dik dur. Korktuysan pes et. Pes ettin mi? Hayır 8'deyiz. Hayır ya, kaç olacaktı? 6'dan nereye geç? Hayır 6'ydım en son. Nerede sallanacaksın? Hadi gelin dönme dolaba gidelim. Şurada bak, şurada dönüyor bak kendi kendine. Hadi.